Değerli izleyenler, şimdi de programımıza Elibol firmasının standından devam ediyoruz ve yanımızda da satış ve pazarlama müdürü olan Sayın Cüneyt Öztürk var. Cüneyt Bey, öncelikle yayınımıza hoş geldiniz. İyi fuarlar diyorum.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Herkes için hayırlı fuarlar diliyorum öncelikle.
Çok çok teşekkür ederim ben de. Ee, şu an İzmir Fuarı'ndayız. Türkiye'nin en büyük tarım fuarı. Önce bir fuarı değerlendirecek olacaksak, henüz tabii birinci gün, çok da genelleme yapmak ne kadar doğru olur, orası tartışılır tabii ki ama önümüzdeki üç dört gün içerisindeki öncelikle firmanız adına ve genel kat- katılımcı açısından fuarı nasıl değerlendirirsiniz acaba?
E, açıkçası ben İzmir Fuarı'na ilk defa katılan bir e, çalışanım ama e, genel manada değerlendirirsek e, firmalar açısından önemli fuarlardan bir tanesi. E, bunun sebebi Türkiye'nin en büyük fuarlarından birisi olmasından e, kaynaklı.
Evet.
İşte bildiğiniz gibi Konya Fuarı, işte Bursa'da e, gerçekleştiren e, fuarlar ya da İzmir Fuarı en başı çeken fuarlar olması itibariyle bizim için de önemli fuar. E, tabii katılımın nasıl olacağını genel, genelde fuarın sonunda değerlendiriyoruz ama e, şu an görünen o ki e, ilk gün olmasına rağmen oldukça iyi bir katılımcının olacağını e, bekliyoruz. Biz de yeni makinelerimizle, e, yeni teknolojilerimizle e, gelen katılımcı arkadaşlarımıza, misafirlerimize e, gerekli bilgileri e, bildirmekle e, günümüzü geçirmeyi planlıyoruz.
Evet. <laughs> Çok iyi. Ee, iki bin on altı yılını henüz yeni geride bıraktık. iki bin on altı yılını firmanız açısından değerlendirmeniz gerekirse acaba iki bin on altı yılı için sizin için nasıl geçti? Beklediğinizi bulabildiniz mi? Öncelikle bunu biraz e, konuşalım istiyorum.
Şimdi genel manada değerlendirirsek sadece makine, ekipman açısından değil, e, birçok sektörün oldukça daraldığı, e, maalesef ekonomik e, piyasaların da oldukça kötü e, bir ivme e, e, çizdiği bir e, alanda e, iki bin on altı gerçekten gerçekleşmek zorunda kaldı.
Tabii. Hı hı.
Ancak bizim açımızdan değerlendirirseniz e, keyifli bir yıldı.
Hı hı.
Yani özellikle satışlar açısından e, ya da e, çalışanlarımızla e, tüm Türkiye'deki yapmış olduğumuz faaliyetler açısından değerlendirirsek, kaldı ki çok keyifli olarak bizim e, iki bin on altı yılında on yediye hazırlık olarak başlattığımız yeni makinelerimizi on iki on yedi yılında e, özellikle çiftçilerimizle paylaşmayı sabırsızlıkla beklediğimiz bir yıl olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim size.
Evet. iki bin on yedi yılını e, konuşurken aynı zamanda da şu an önünde bulunduğumuz e, bildiğim kadarıyla yeni yeni projelerinizden birisi, yeni çalışmalarınızın ürünü olan bir makine. Hem e, makine hakkında genel bir bilgi vermek gerekirse ve iki bin on yedi yılındaki beklentileriniz nelerdir?
E, açıkçası iki bin on altı yılı ve öncesinde e, özellikle balya e, müşterilerimizin Çok böyle sıcakların altında e, gerçekten meşakkatli bir şekilde çalıştığını hepimiz çok iyi biliyoruz.
Evet.
Dolayısıyla biz bütün Türkiye'nin tamamı için dilimlere ayırarak bütün balyacı müşterilerimizin sahada hangi problemlerle karşılaştığını tek tek not aldık açıkçası.
Hı.
Yapmış olduğumuz bu Ar-Ge çalışmalarının arkasından hangi problemin ne kadar fazla olduğunu ve bu problemleri nasıl çözeceğimiz konusunda mühendislerimiz oldukça e, e, büyük bir gayret e, sarf etti. E, arkasından bütün bu problemlerin karşısında yapabileceğimiz değişiklikleri bir araya getirdiğimizde altmış bir çift sıfır modeli ortaya çıktı F.
Evet. Hı hı.
E, bu makinayla çok iddialı bir şekilde şunu söyleyebilirim. Balyacı eğer bu makineyi sezonunda ister satın alsın ya da ister satın almış birisinden görsün, kendi gözleriyle görecek. İster bağlama grubuyla, ister otomatik e, yaylı yabasıyla e, ya da e, orijinal e, Avrupa kullanmış olduğumuz bilye çeşitleriyle e, makinenin dört üzerinden dörtlük olabileceğini rahatlıkla söyleyebiliriz size.
Hı hı. Evet. Süper. O halde hayırlı olsun diyorum yeni makineniz için ve iki bin on yedideki yapacak olduğunuz yepyeni çalışmalar için. Benim soracaklarım bu kadardı. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey varsa lütfen buyurun.
Umarım bütün fuardaki e, diğer makine ekipmancı arkadaşlarımıza ve bütün katılımcı çiftçi e, dostlarımıza hayırlı bir fuar geçirme e, olur diye düşünüyorum.
Evet.
E, herkese buradan selamlar iletiyorum.
Tamamdır. Cüneyt Bey, yapmış olduğunuz değerli katkılardan dolayı çok çok teşekkür ediyorum. İyi fuarlar diyorum tekrar. Sağ olun. Değerli izleyenler, devam ediyoruz.